Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir çemberde uzunluk sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. Şekil birde A K ve B L şeklinde yere dik durumlu iki telefon direği ve A B arasına gergin olarak çekilmiş kablo verilmiştir. Kablo sıcaklıktan dolayı genleşmiş ve şekil ikideki gibi A B çember yayı şeklini almıştır. Şekil ikide yayın yere en yakın noktasının yere uzaklığı dokuz birim olduğuna göre A B yaylı çemberin yarıçapı kaç birimdir diye bize soruluyor arkadaşlar. Şimdi sorumuza baktığımızda ilk fark ettiğimiz şey K L uzunluğu burada on altı birim olarak verilmiş. O zaman A B uzunluğunun da on altı birim olduğunu söyleyebilirim. Bunu hemen şekil ikiye taşıyorum. A B uzunluğu da on altı santimdir diyorum. İkincisi arkadaşlar direğin boyu on üç birim. O zaman buraya da hemen on üç birim diye yazıyorum. Şimdi bize diyor ki şekil ikide yayın yere en yakın noktasının yere uzaklığı dokuz birim. Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. A B yaylı çemberin merkezi mesela burası O olsun. Tam O'dan geçecek şekilde çizecek olursam şu mesafenin bana dokuz birim olduğunu söylüyor soru. Peki şimdi direk on üç birimdi. E o zaman karşısı on üç birim olacağı için buraya ne kaldı arkadaşlar? dört birim kaldı. İkincisi A B kirişi iki eşit parçaya bölünecek. Burası sekiz sekiz olacak diye söylüyoruz. Merkezle kirişin ucunu birleştirdiğimde buranın da R olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şuraya dikkat edelim arkadaşlar. Bakın O'dan A'ya R ise O'dan bu noktaya kadar da R olmak zorunda. O zaman burada geriye arkadaşlar hemen R eksi dört kaldığını söyleyebiliriz. Ve işte burada yine Pisagor'umuz ortaya çıktı. Buradaki dik üçgende Pisagor yazacak olursam R kare eşittir sekizin karesi artı R eksi dördün karesi. sekiz ile bildiğim hangi özel üçgen var? altı, sekiz, on var. Bakalım olacak mı? R yerine on yazdığımda ondan dört çıktı altı oldu. O zaman R on birimdir diye söyleyebiliriz. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.